Bu binalarda mı kalmak isterdiniz yoksa bu binalarda mı kalmak isterdiniz? Bu binalarda sıkıcı hayatlar mı yaşamak isterdiniz yoksa bu binalarda lüks partiler mi yapmak isterdiniz? Elbette ikinciyi tercih edeceksiniz. Lakin onu alacak paranız yok ve hiçbir zaman da olmayacak. Neden bunu diyorum? Arkadaşlar, sadece yüzde birliğin kazandığı yere bakarak işte biz böyle hayatlar yaşamak istiyoruz diyebilirsiniz. Ama o havuç size hiçbir zaman gelmeyecek. Hatta o havucun üzerine oturmuş olacaksınız. Bu binalara baktığımız zaman ise neden bu kadar çirkin geliyor gözümüze? Bakıyorsun içini karartan, sıkıcı, boğucu ve estetikten uzak bir bina yığını var. Peki bu binalar nasıl bu hale geldi? Ne oldu da böyle oldu? Öncelikle Sovyetler Birliği'nin bina dönemlerini biraz ayırmamız gerekiyor. İlk bina dönemleri komünalka dediğimiz bina tiplerinden oluşuyor. Daha çok Stalin döneminde karşımıza çıkan bu bina modeli aslında bir yaşam tarzı olarak karşımıza çıkıyor. Bir evde üç tane aile ortak olarak ev, banyo ve mutfaktan oluşuyor. Böyle tarifleyebiliriz. Burada insanlar barınma sorunu yaşadığı için bu krize böyle çözüm bulmuşlar. Devlet köyden şehirlere insanları göç ettirerek olası savaş durumuna ve sanayileşmeyi hızlandırma durumuna ihtiyaç duymuştu. Bu ihtiyaç karşısında da insanların barınma sorunu da karşısına çıkıyordu. İşte Komünalka bunlara geçici olarak bir çözüm sundu. Stalin döneminde Stalinkalar karşımıza çıkıyor. Özellikle Stalin'in son yıllarında karşımıza çıkan bu Stalinka tarzı binalar neoklasik, brutalist ve ihtiyaca yönelik heybetli ve estetik açıdan sosyalist gerçekçilik adını tasvir ettiğimiz daha sert bir duruş sergileyen binalar olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Sovyetlerde ve Rusya'nın önemli binaları olan yedi Kız Kardeş binaları da Stalinkalara en iyi örnek olabilir. Bu binalar amaca uygun olarak hazırlanan ve çok büyük paralar harcanan binalar olarak da karşımıza çıkıyor. Stalinkalar özellikle Çin'de, Ukrayna'da, Riga'da çeşitli bölgelerde yaygın olarak kullanılmaya başlanmıştı. Stalin vefat ettikten sonra Hruşçev başa geliyor. Hruşçev Stalinkalar yapmaktan vazgeçiyor. Çünkü Stalinkalar oldukça maliyetli ve oldukça vakit alan işlerdi. Hruşçev bina tiplerinden insanların ihtiyacına yönelik metrekarelere tek tek hesapladı. Ve hesaplamalar sonucunda insanların ne kadar alana ihtiyaç duyduğu, hangi ev tipi modeli yapılmanın daha iyi olacağını hesapladılar ve Hruşçevka binaları karşımıza çıktı. Hruşçevkalar beş kattan oluşuyor. beş kattan oluşmasının temel sebebi asansör koymamak. Asansör koymadığınız zaman binanın maliyeti oldukça az oluyor. Çünkü asansörler o dönemler için oldukça pahalı bir sistemdi.
Hruşçevkalar seri seri yapılacağı için, mahalleler şeklinde oluşacağı için Hruşçevkalar bu bina tipleri daha hızlı yapılır hale geldi. Binalar Lego usulüyle yapılıyor ve hızlıca insanlara teslim ediliyor. Öncelikli olarak askerler, memurlar, öğretmenler, yoksullar yani belli bir sıraya göre veriliyordu. Bu binalar dönem için oldukça modern sayılan binalar olduğunu da söylemem gerekiyor. Çünkü Sovyetler Birliği'nde savaşlar çıkmış ve bu bina tipleri birçok yerde, özellikle Kuzey Kore'de, Polonya'da, Doğu Almanya'da hızlıca yapılmaya başlanıyor. Hruşçev vefat ettikten sonra Brejnev başa geliyor ve Brejnevka binaları karşımıza çıkıyor. Brejnevkalar ise kat açısından oldukça büyük binalardı. Bu binaların harfi farkası asansörün gelmesiydi. Asansör artık daha da yaygın şekilde kullanıldığı için asansörün çıkabileceği yere kadar ve zeminin karşılayabileceği yere kadar en üst katlar yapılıyordu. Bu sefer bina kat sayıları devasa şekilde artmıştı. Birçok bina modelleri Yugoslavya'da, Sovyetler Birliği'nde ve onun içerisinde bulunan binalarda bu tarz binalara doğru evrilmeye başlamıştı. Bu binalar harfi harikası ne dersiniz? Daha yüksek katlı olması. Ve en sonunda da Gorbaçov döneminde bu şekilde devam ediyor ve Putinkalar karşımıza çıkıyor. Putinka diye adlandırılan bina tipi de klasik, daha da yüksek katlı ve bu sefer daha dar ve yapışık binalardan oluşuyor. Sovyet binaları harfi farkası sadece bina değil, oluşan çevre yapıları da oldukça önemli. Orada bir yaşam merkezi oluşuyor. Ortasında park, ağaçlar, otoparklar, altında market, okul, sağlık ocağı, iş yerinin yakınında olduğu, işlerini güçlerini rahatlıkla halledebileceği, sosyalleşebileceği alanların da oluşturulmasıydı. Yani bu Sovyet tipi binaların en büyük özelliği sosyal açıdan oldukça önemli olmasıydı. Kapitalist binalarda ise böyle bir şey göremezsiniz. Toplu konutlar yapılır. O toplu konutlar sadece bir tane otopark yapılır ama insanların nefes alabileceği, dinlenebileceği yerler yapılmaz. Onun yerine bir tane daha bina yaparsın, daha da fazla para kazanırsın. İşin aslı böyle. Neden peki bu binalar gözüme çirkin gözüküyor? Tabii ki bu binalar sağlam olduğunu söylemem lazım. Olası bir depremde ayakta kaldığını görmüştük. Sovyetler döneminde sadece bir kere bu binalar depremde yıkılmıştı. Onun dışında depremlere karşı da sağlam olduğunu söyleyebilirim. Ama bu binaların çirkin olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bu binaların çirkin kalması, bakımsız kalmasının olayı binaların bakımsız olması. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bütün insanlar evleri üzerine kaldı. Lakin bu binaları bir bakacak devlet yetkisi olmadığı için ve devletlerin de kiraladığı ya da çalıştırdığı Bina sorumlusu da artık insanların insafına kaldığı için insanlar da altyapıya o kadar uğraşmak istemiyor. Çünkü insanlar zaten fakirleşmiş. Fakirleşen bir halkı da binanın dış cephesini şöyle boyayalım, böyle boyayalım demekle uğraşamaz. En fazla kendi evin içini tekrardan yenileyebilirler. İşin aslı böyledir. Yani bu binaların çirkin olmasının temel sebebi bakımsız kalması. Siz baktığınız zaman Avrupa binalarına bakıyorsunuz ve Avrupa binalarının ne kadar ihtişamlı, güzel olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Paris'teki binalara bakıyorsunuz, hepsi sanat eseri. Ama şunu unutuyorsunuz. İnsanların çoğu orada yaşamıyor. Yani toplumun sadece belirli kesimi orada yaşıyor. İnsanların önemli kısmı banliyölerde yaşıyor. İnsanların önemli kısmı toplu konutlarda yaşıyor. Fransızların önemli kısmı bu binalarda mı yoksa bu binalarda mı yaşıyor? Mesela İspanya'daki Barcelona mimari açıdan mükemmel, insanların örnek aldığı yerler. Peki insanların önemli kısmı buralarda mı yaşıyor yoksa Barcelona'nın dış tarafında kalmış yerlerde mi yaşıyor? İşin aslı böyle arkadaşlar. Şehir hayatı eşittir toplu konut. Şehir hayatı eşittir toplu konutlarda yaşayan insanlar. Sovyetler Birliği o dönem için toplu konutları hızlı şekilde inşa edip insanların daha da refah içerisinde yaşayabileceği yeşillikle bol yerler yapmıştı. Bir tek bu değil, birçok yerde bunlar yapıldı ve bu evler bedavaya verildi. Siz o evlere para verip de alamıyorsunuz. Kira o kadar pahalı ki insanlar bir artı sıfır evlerde ya da dönüşümlü ya da apartlarda yaşamaya başladı. Mesela Hong Kong'a baktığınız zaman çok yüksek katlı binalar görürsünüz. Ama insanların yaşadığı yerler böyle yerler. İşte özetle Sovyetler Birliği binaları böyle anlatabilirim. Tabii ki bu binalar böyle olmayabilirdi günümüzde. Daha da güzel, daha da ihtişamlı, daha da hoş olabilirdi. Ama o dönem için gayet modern binalardı. Şu an bizim için önemli olan tabii ki çevre bakımından, mimari açıdan oldukça önemli olmasının yanı sıra barınma açısından da insanların hayatını korumak için barınabileceği yerler de çok önemli. Bunu da size kapitalizm çok fazla sağlamıyor. Kapitalizm size sadece bunları kiralama usulüyle hayatınızı sağlamanızı sağlıyor. Eğer şanslıysanız, ailenizden birilerinden bir ev kaldıysa ne mutlu size. Onun dışında vay halinize. Evet arkadaşlar, diyeceğim bu kadardı. Abone olursanız sevinirim. Harika olur, güzel olur. Hepinize iyi günler.